Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Bugün günlerden cioway günü. Sağ olsunlar bana iki tane cihaz verdiler. Hocam bunlar yeni geldi. Özellikle bu Langfeite denen markayı yeni getirecekler Türkiye'ye. Bu ilk modeli, çift çeker bir model ve ben de çok fazla incelemek istiyordum. Özellikle de bu modeli incelemek istiyordum. Çünkü bana bir ön izleme bir video göndermişti oradaki Volkan arkadaşımız. Bu cihazı özellikle istiyorum dedim. Beni kırmadılar sağ olsunlar. Hem bu Langfeite denen modeli getirdiler, markayı getirdiler. Hem de alt tarafta cioway kendi markaları olan ANKA modelini getirdiler. Onlar özellikle Anka'nın üstünde çok duruyorlar. Hocam muhakkak bunu incele diyorlardı. Ve yaklaşık 7 gündür bende bu cihazlar. 7 gündür bende ve 7 gündür ancak fırsat bulabiliyorum. Haklarını helal etsinler. Hem işlerimden dolayı hem de bazı içerik üretmem gereken bazı videolar vardı. Onlardan dolayı ancak fırsat bulabildim. Kısmet bugüneymiş. Geç olsun güç olmasın, her şeyin hayırlısı diyelim. Bir de yeri gelmişken cioway firmasına şu açıdan teşekkür etmek istiyorum. Mesela şu an arkamdaki video cioway firmasının Pro Hunter modeli. Bu cihazı incelerken, incelemeden önce ben onlarla konuşmuştum. Cihan Bey'le konuşmuştum. Demiştim ki ben bunu alırım, kullanıcı testi olarak incelerim, bakarım ama iyisi kötüsü her şeyini söylerim. Tamam hocam dediler, sıkıntı yok. Ben de iyisiyle kötüsüyle her şeyini anlatmıştım. Onlar da sağ olsunlar kötü olan tarafları, eksik olan tarafları dikkate aldılar. Ve şu an yeni gelen Pro Hunter'lar da o eksiklerin birçoğu, birçoğu değil hepsi giderildi. Ekstra bir şeyler daha koyup üstüne yeni modeller getirildi. Yani demek istediğim şudur ki bir firma bir ürün satıyorsa iyisiyle kötüsüyle o ürünün arkasında durmalı. Her ürünün kötü yanı vardır ama iyi yanı daha fazla olduğu için o kötü yanını da alırken bilerek almak gerek. Olay bu kadar basit. Yani bu açıdan cioway firmasını takdir ediyorum. Gerçekten takdir ediyorum. Adamlar iyisi kötüsü her şeyini anlatmama izin veriyorlar ki kaldı ki işte bu iki cihazı bana gönderdiler. Hocam bir bak dediler. Ben de kısmetse bakacağım. Evet. Dediğim gibi Langfeite diye bir marka ve bunun galiba C2 modeliydi. Ya emin değilim ama C2 modeli olması lazım. Evet, C2 modeli üstünde yazıyor. C2 modeli çift çeker bir cihaz. Açtığımız zaman özelliklerini anlatmaya başlayacağım. Ben de sizinle birlikte ilk kez göreceğim. Hem bu Langfeite C2 modelini hem de alttaki cioway ANKA modelini sizinle birlikte ilk kez göreceğim. Ben şimdi cihazları kutularından çıkartayım. Cihazları şuraya bir koyayım. Ondan sonra da videoya devam edelim.
Salıncak renkleri o kadar güzel ki şöyle bir bakıp keyif çayı içmek istiyorum. Evet, şu an kutudan çıkardım iki cihazı da gidonlarını kaldırıp üst gidonlarını montaj etmem gerekiyor. Kutudan bu şekilde çıkıyor anladığım kadarıyla. Bu cihazlar aslında onların teşhirinde olan cihazlar. Temizleyip kutuya koyup bana göndermişler. Dolayısıyla kutudan çıktığı ilk haline geri getirmişler. Demek ki kutudan aldığınız zaman, eğer olur da kısmet olur da bu cihazlardan birine sahip olursanız, kutuyu açtığınız zaman üst gidonlar, mesela şurada göstermeye çalışayım. Şöyle üst gidonlar bu şekilde geliyor. Bunu yerine takıyorsunuz. Ondan sonra hayatınıza devam ediyorsunuz. Evet, iki cihazın da üst gidonunu taktım. Şimdi ne yazık ki Langfeite C2 modelinde gidonun yükseklik ayarı diye bir ayar yok. Yani ben 1.70 boyundayım ve şu an benim göğsümün altına kadar gidon geliyor. Buysa <laughs> şurada bir gidon ayarı sayesinde şu an en üst kademede ben 1.70 boyundayım ve göğsüme kadar şu an geliyor. Tabii şöyle baktığımız zaman genel olarak iki cihaz da güzel duruyor ama benim favorim gene bu cihaz olacak. Çünkü bildiğimiz klasik bir scooter'ın tabii ki iki teker ve gidondan oluşuyor ama stili çok hoşuma gitti. Yani kasa yapısı, boğazı, keza gösterge yapısı, üst gidon yapısı daha doğrusu, tekerleklerin genişlikleri falan hoşuma gitti. Yani ilk görsellikte bunun şu can canlı renklerinden dolayı bir dikkatimi çekiyor. Fakat şöyle alıcı göze baktığım zaman gözüm buna kayıyor. Tabii şunu anlatmadık. Kutusundan neler çıkıyor? Kutusundan iki cihazın da bir adaptör bir de alyan seti çıkıyor. Şöyle bir kalem kutusu gibi bir kutuda geliyor. İçinde sadece alyan seti var. Başka bir şey yok. Adaptörümüze de şöyle bir bakalım.
54.8 volt 2 amper. Evet, böyle bir adaptörümüz var. Ve soketimiz standart. ANKA modelinde ise şöyle büyük bir kutu çıktı. Büyük bir kutunun içinde, evet, Langfeite'in içinden çıkan aynı şeyler çıkmış. Şöyle bırakıyorum. Gene bir büyük ihtimalle alyans seti sadece. Aynen öyle. Sadece bir alyans seti var. Ve gene bir adaptör. Gene bir adaptör dediğim, bundan da bir adaptör çıkacak tabii ki. Bu da 54.8 volt ve 2 amper. Ha, bunun ucu farklı. Bunun ucu yani standart bir adaptör ucu. Diğeri farklıydı. Bunun ucu farklı. Yani bunun adaptörünü bunda, bunun adaptörünü bunda kullanamıyoruz. Her ne kadar voltaj ve amperleri aynı olsa da uçları farklı. Evet dostlar, şimdilik bu videoyu burada sonlandıracağım. Kutudan çıkan ve kutudan çıkan aparatlarını size göstermiş oldum. Bu videonun devamında hem bunun hem bunun özelliklerini anlatmayayım bu videoda. İkisi için ayrı birer video çekeceğim. Ve ikisi için de tabii ki bir kullanıcı deneyimi videosu çekeceğim. Çünkü iki cihazı da hiç denemedim, hiç kullanmadım, hiç bilmiyorum. O yüzden bir sonraki videoda cihazın gene böyle teknik özelliklerini anlattım ve neresinde ne var onları anlattığım bir video olacak. Orada görüşmek üzere ve daha sonraki videoda da sokakta menzil testi, hız testi, yokuşlardaki performans testleri, yokuşlardaki hoplamadaki, zıplamadaki amortisör testleri o en son videoda olacaktır dedikten sonra umarım kısa bir video oldu ama umarım yararlı bir içerik olmuştur. Her zaman olduğu gibi kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu kanalda kalmaya da devam edin.